Selamlar sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, nasılsınız? Umarım her şey çok yolundadır. Bu haftaya Merkür ve Şiron arasındaki bir kare açıyla başlıyoruz. Sınırları zorlayan sorunlar geliyor diyebiliriz. Hafta özellikle de iş ve günlük sorumluluklarla alakalı bir sorgulama dönemiyle başlıyor senin için. Kendini yeterince iyi ifade edemediğin ya da üstlendiğin bir görevin hakkını tam veremediğini düşündüğün durumlarla karşılaşabilirsin. Belki kendini eksik gördüğün bir alan vardır. Bu konuda eleştiri alabilirsin. Eğitim fırsatları değerlendirmek konusunda bazı kararsızlıklar yaşayabilirsin. Bu durum seni zorlayabilir ama burada kriz anını aslında gelişim içinde bir fırsat olarak görebilirsin. Biraz bu açıdan bakmak önem kazanacak. Bu hafta ilişkilerle alakalı da ciddi bir dönüşüm süreci başlıyor. Çünkü Güneş ve Plüto arasında bir kavuşum gerçekleşiyor. Burada partnerinle, ortağınla aranızda güç dengelerini test eden bazı durumlar gündeme gelebilir. Bir ilişki içinde daha fazla sorumluluk almak ya da bir konuda liderlik etmek isteyebilirsin. Aynı zamanda bu dönemde yeni bir ilişki fırsatı da kapını çalabilir. İlişkilerde bir yandan dönüşüm yaşarken kendine de aslında gerçekten neye ihtiyacım var, nasıl bir ilişki istiyorum, bu ilişkide neye ihtiyacım var sorularını da sormalısın. Kariyerinle ilgili de bu hafta önemli gelişmeler aslında seni bekliyor. Belki bir projede bir çözüm bulabilirsin veya uzun zamandır üzerinde düşündüğün bir kariyer değişikliği varsa bununla alakalı harekete geçebilirsin. Aynı zamanda iç dünyanda seni engelleyen böyle korkular varsa bunları da bırakmaya başlıyorsun. Yıllardır aynı rutinde kaldığın bir işte yenilik yapma cesareti gösterebilirsin. O konfor alanından çıkmanın cesaretini gösterebilirsin. Gökyüzü de seni bu anlamda destekliyor. Merkür ve Mars arasında bir karşıtlık var. Bu da haftanın ortasında mantığın ve duyguların arasında kalabileceğin bir süreçte olabileceğini gösteriyor. İş yerinde aldığın bir karar belki seni bir huzursuz hissettirebilir ya da sağlık konusuyla alakalı yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Bu süreçte duygularını bastırmak yerine onların sana ne anlattığına biraz odaklanman iyi olur. İş yerindeki bir sorumlulukla alakalı baskı hissedebilirsin ve belki bunu dile getirme ihtiyacı duyabilirsin. Bu zorluklarla beraber de aslında bir karar alma sürecine de girebilirsin. Hafta boyunca özellikle iş ve kariyerle alakalı konularda parlama fırsatı buluyorsun. Merkür ve Uranüs arasındaki üçgen de buna destek oluyor. Uzun zamandır düşündüğün bir projeyle alakalı bir hayata geçirme planına atılım yapabilirsin. İş yerinde belki yenilikçi bir fikirle ön plana çıkabilirsin. Bir toplantıda söylediğin herhangi bir şey ya da günlük hayatında da geçerli, illa çalışmasan da söylediğin bir şeyle etrafındakilerin ilgisini çekebilirsin.
Bu da seni çok daha görünür kılabilir. İlhamın aslında harekete dönüştürme zamanı gibi düşünebilirsin bu süreci. Haftanın sonuna doğru duygusal anlamda rahatlayacağın bir dönem seni bekliyor, bir süreç seni bekliyor. Çünkü son açısı bu haftanın Venüs ve Mars arasındaki üçgen açı olacak. Bu da duygusal şifalanmayı beraberinde getiriyor. Geçmişte seni üzen bir konuyu artık geride bırakabilir ya da derin bir bağ kurduğun biriyle duygusal bir yakınlaşma yaşayabilirsin. Ayrıca bu enerji seni finansal konularda da rahatlatabilir. Beklediğin bir ödeme varsa bunu alabilirsin. Bir gelir kapısı böyle yüzünü güldürebilir. Duygusal olarak güçlendiğini hissettiğin, aynı zamanda maddi olarak da tatmin hissettiğin bir süreç olacak. Bu hafta hem ilişkilerinde hem de kariyerinde cesur adımlar atıyorsun. O içindeki liderlik enerjisi yükseliyor ve hayatını yeniden şekillendirmek için de gereken motivasyonunu buluyorsun. Duygularını bastırmadan ilerlemek iyi olur çünkü hislerin sana bu hafta rehberlik edecek. Onları dinlediğinde de doğru yolu bulabileceksin. Nefes biliyorsunuz ki yaşamın temel kaynağıdır. Sadece hayatta kalmamızı değil ya aynı zamanda fiziksel, zihinsel, duygusal sağlığımızı da doğrudan etkiler. O yüzden nefes almanın aslında önemi çok büyük hayatımızda. Stresi azaltıyor, odaklanmayı artırıyor, enerji veriyor, uykumuza iyi geliyor, fiziksel sağlığımızı destekliyor. Duygusal olarak dengede kalmamızda büyük etkileri var. O yüzden nefes almak her an yanımızda olan çok güçlü bir araç. Şimdi bu nefes çalışması ile birlikte hem bedenimizi hem de zihnimizi dengelemeye odaklanacağız. O yüzden dileyenlerle rahat bir yerde oturarak başlayabiliriz. Sırtınız düz ve omuzlarınız gevşek olsun. Gözlerinizi kapatabilir ya da bir noktaya odaklayabilirsiniz. Şimdi burnundan derin bir nefes al. Burada karnının yükseldiğini hisset. Ciğerlerin değil, karnın dolsun nefesle. Nefes alırken 4'e kadar sayacağız. Ve 2 saniye nefesimizi tutup 6'ya kadar sayarak nefesimizi yavaşça yine burnumuzdan veriyoruz. Şimdi bu döngüyü birkaç kez beraber tekrarlayalım. Nefes al, 3, 4, nefesini tut ve nefesini yavaşça ver. Nefes al, nefesini tut ve yavaşça ver. Tekrar nefes al, nefesini tut ve yavaşça ver.
Ve şimdi bunu biraz daha saniyeleri değiştireceğiz. 4'e kadar sayarak derin bir nefes alıyoruz. Burada karnının şiştiğini hisset. Ve 7 saniye boyunca nefesimizi tutuyoruz. O tüm oksijenin bütün bedeninde dolaşmasına izin ver. Ve 8'e kadar sayarak da yavaşça nefesimizi bırakıyoruz. Burada tüm gerginlikler de nefesle beraber serbest kalıyor. Şimdi birkaç kez bu döngüyü yapalım. Burnundan yavaşça nefes al. Nefesini tut. Şimdi çok yavaş bir şekilde nefesini yine burnundan ver. Nefes al. 3, 4. Nefesini tut. 3, 4, 5, 6, 7 ve yavaşça ver. 4, 5, 6, 7, 8. Ve şimdi bu döngüyü 2 kez daha yap. Ve şimdi saymadan nefesini doğal akışında bırak. Serbest nefes almaya başla. Ve her nefeste şükran duyduğun bir şeyi düşünebilirsin. Sağlığını, sevdiğin bir kişiyi, evcil hayvanını. Her nefesinde belki içinden teşekkür ederim diyebilirsin. Her nefes verişinde de o huzurlu ve sakinliği hissetmeye çalışabilirsin.
Bu teknikler özellikle yoğun bir günün ardından ya da sakinleşmeye ihtiyaç duyduğun anlarda etkili birer yardımcı olacaktır. O yüzden her istediğin anda yine bir köşeye çekilip bu teknikleri uygulayabilirsin. Şimdi dilediğin zaman çalışmayı bırakabilirsin. Teşekkür ederim. Kendine çok çok iyi bak. Önümüzdeki haftaya kadar görüşmek üzere. Sevgiler.